Aslan iyi, sıkıntı yok. O da garipsedi tabii. Onun için de yeni bir durum.
Kuzeninle böyle anlaşıyor olman ne güzel Miran. Kim der ki yeni tanıştınız? Sanki yıllardır tanışıyorsunuz. Konuşmuşsunuz, anlaşmışsınız.
Vallahi bugüne kadar pek fırsatımız olmadı babaanne. Ama inşallah bundan sonra olacak. Malum çok zaman kaybettik.
Keşke kaybettiğimiz tek şey zaman olsa Miran. Değil mi babaanne?
Kendini daha iyi hissediyorsan gel de ailece yemeğimizi bitirelim.
Miran dur Allah aşkına.
Ailemizle birlikte yemek yiyelim. Söylemesi ne kadar kolay. Yaşaması ne kadar zor.
Aslan iyi misin sen? Oğlum. Allah aşkına ne yapıyorsun sen? Ne oldu sana böyle bir anda?
İyiyim anne. Çok iyiyim. Hayatımızda onlarca yalan var ama ben iyiyim, merak etme. Bu yemeği neden istedim biliyor musun babaanne? Görmek için. Bu saatten sonra gerçekten bir aile olabilir miyiz? Anlamak için. Zorla davet ettirdim kendimi. Kendi soframa. Sonunda oturdum. Ama o son umudumu da yitirdim. Anladım. Bu saatten sonra bizden aile falan olmaz. Ben sizin için hep bir yabancı olacağım.
Aslan ne oluyor sana böyle bir anda?
Bir anda mı? otuz yıldır böyle anne.
Hiçbir şey değişmedi. Değişmeyecekti.
Değişecek bak. İstersek her şey değişir. Bak buradaki herkesin çabaladığı gibi.
Çabalayan sadece benim babaanne. Ait olmadığım bir yerde var olmak için çabalıyorum. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Aslan, istiyorsan otur. Yemeğimize devam edelim.
Olmuyor. Zorla aile olunmuyor. Sonradan aile olunmuyor. Sana sadece bir şey soracağım babaanne. Beni neden sevmedin? Miran'ı, ablamı, Fırat'ı bile herkesi sığdırdım bu eve bir tek ben mi fazla geldim? Sadece ben mi yük oldum sana babaanne? Şu masaya oturduğumdan beri neler düşünüyorum biliyor musun? Ben de Miran gibi bu evde büyüseydim nasıl bir aile olurduk? Annem beni nasıl severdi? Ablam beni kıskanır mıydı? Miran'la iyi anlaşır mıydık? Şşş, bana bir şey olsa babaannem üzülür müydü?
Sakın oğlum! Sakın bir delilik etme! Sakın!
Aslan, hadi bırak o silahı. Bir konuşalım. Yapma böyle.
Konuşacak bir şey yok.
Aslan konuşacak bir şey var. Sen böyle biri değilsin. Yapma.
Aslan Bey olduğumu öğrendiğin için beni tanıdığını mı sanıyorsun?
Miran!
Sen benim kim olduğumu nereden bileceksin?
Aslan biz kuzeniz. Ben senin ne yaşadığını biliyorum. Anlıyorum.
Yaşadıklarım değil, yaşatılanlar. Babaannemin yaşattıkları.
Tamam. Kim olduğunu bilmeden yaşamanın, hayatının elinden alınmasının ne demek olduğunu en iyi ben bilirim. Ama yapma. İndir o silahı hadi.
Beni bu hale sen getirdin babaanne. Sen getirdin.
Evet. Ama sen bize zarar vermedin. Sen kötü biri değilsin aslan. Tam tersine sen bize yardım ettin. Bak ben senin sayende anneannemi buldum. Biz aileyiz.
Benim ailem yok. Benim sadece annem var.